Cennete ilk girecekler ve cennete kavuşturan ameller. Allahü Teala Ali İmran suresinin 195. ayetinde mealen, dinlerini korumak için hicret edenlerin, yurtlarından çıkarılanların, benim yolumda işkenceye, hakarete, ziyana uğrayanların, muharebe edenlerin ve öldürülenlerin günahlarını elbette örteceğim. Onları altından nehirler akan cennetlere koyacağım buyurdu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, muhacirler, Müslümanların evveli, insanlara hidayete ulaştıran ve onlara Rablerine kavuşturan yolu gösterenlerdir. Allahü Teala'ya yemin ederim ki, kıyamet günü muhacirler omuzlarında silahları olduğu halde gelirler. Cennetin kapısını çalarlar. Cennetin bekçisi hazine, siz kimsiniz der. Onlar da biz muhacirleriz derler. Hazine tekrar, sizin hesabınız görüldü mü diye sorar. Bunun üzerine muhacirler dizleri üzerine çökerler ve ellerini kaldırarak, Ya Rabbi, senin yolunda vatanımızı, çocuklarımızı, mallarımızı, ailelerimizi terk ettikten sonra tekrar hesap mı vereceğiz diye yüksek sesle ağlarlar. Bu esnada Allahü Teala onlara mahsus olmak üzere üzerlerine zebercet ve yakuttan yapılmış kanatlar takar ve bu kanatları ile uçarak cennete girerler. Şehitler cennetteki nimetleri görünce, keşke Allah'ın bize neler ikram ettiğini kardeşlerimiz de bilselerdi de cihattan çekinmeseler, çarpışmaktan korkup düşmandan yüz çevirmeselerdi derler. Bir zat Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldi ve Ya Resulallah, kıyamet gününde Allahü Teala'nın arşın gölgesinde oturttuğu kimselerden bana haber ver dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, onlar Rablerinin azabından korkan, alçak gönüllü, mütevazi ve Allahü Teala'yı çok çok zikreden kimselerdir buyurdu.
O zat, ey Allah'ın Resulü, insanların cennete girecek olanlarının ilki onlar mıdır diye sordu. Resulullah Efendimiz, hayır, cennete girmesi bakımından insanların ilki muhacirlerin fakirleridir. Onlar cennete girerken insanların önlerine geçerler. Sonra cennetten bir melek gelip yanlarına vararak, hesap vermeye dönünüz der. Onlar da, hangi şey üzerine hesap vereceğiz? Vallahi bizim dünyada aldığımız veya verdiğimiz hiçbir malımız yoktu. Biz idareciler de değildik ki adalet veya zulüm edelim. Fakat biz bir kavim idik ki bize Allah'ın emri geldi ve ölüm gelinceye kadar ona ibadet ettik derler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, muhacirlerin fakirleri zenginlerinden 500 sene önce cennete girecekler. Ahiretin yarım günü 500 dünya senesidir. Çünkü Allahü Teala'nın bildirdiği bir gün 1000 dünya senesi kadar zamandır. Böyle olduğu Hac suresinde açıkça bildirilmiştir. Niçin bu kadar zaman olduğunu ancak Allahü Teala bilir. Sonra ahirette dünyada bulunan gece, gündüz, ay, sene de yoktur. Cennete erken girecekleri bildirilen fakirler, dinimize uyan ve sabreden fakirlerdir. Dinimize uymak, dinimizin emir ettiklerini yapmak ve yasak ettiklerinden sakınmak demektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şüphesiz ki Allahü Teala kıyamet gününde kullarım nerededir buyurur. Melekler, ey Rabbimiz onlar kimlerdir diye sorarlar. Allahü Teala da sabreden, kaza ve kaderime razı olan fakirlerdir. Onları cennete koyunuz buyurur. Mütakiben fakirler cennete girip yerler ve içerler. Zenginler de hesap başında kararsızlık ve sallantı içinde bocalayıp dururlar buyurmuştur. Cennete ilk girecek olan zümrenin yüzleri ayın 14. gecesinde olan Bedir yani dolunay gibi parlak olacaktır. Onların ardı sıra girecek olanların yüzleri ise gökyüzündeki en keskin ışıklı büyük yıldızın parlaklığı gibidir. Ebu Hüreyre'nin radıyallahu anh rivayet ettiği hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Bana cennete girenlerin ve cehenneme gidenlerin ilk üçü arz olundu. Cennete giren ilk üç kişi, 1. Şehit, 2. Rabbine ibadeti güzel yapan, efendisine de itaat eden bir köle, 3. Ailesi çok olan, buna rağmen kötü iş ve sözden uzak duran namuslu bir adam. Cehenneme giren ilk üçe gelince, 1. Zalim sultan, 2. Malı olup zekatını vermeyen zengin, 3. Allahü Teala'ya isyan eden fakir. Şüphesiz cennetlikler kendilerinden üstün olan köşk sahiplerini sizin doğu ve batı ufkunda kavuşmakta olan parlak yıldızı gördüğünüz gibi görürler. Çünkü aralarında fark vardır. Eshab-ı kiram, Ya Resulallah, bunlar peygamberlerin yerleridir. Başkaları onlara ulaşamaz dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bilakis nefsim yed'i kudretinde bulunan Allahü Teala'ya yemin ederim ki onlar Allah'a iman ve peygamberleri tasdik eden bazı kimselerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir kimse Allahü Teala'ya iman edip namazını kılar, zekatını verir, Ramazan orucunu tutarsa Allahü Teala ona cenneti ihsan eder. Evliyanın büyüklerinden Abdülala sohbetlerinde boş şey konuşmazdı. Buyurdu ki, İnsanlar bir araya gelseler ve Allahü Teala'dan, cennetten ve cehennemden konuşmadan ayrılsalar, melekler derler ki, ey insanlar, büyük gaflet içindesiniz. Yine buyurdu ki, cennet ve cehennem Ademoğlundan bir şeyler duymak için ona yaklaşırlar. Şayet insan cenneti isterse, cennet, Ya Rabbi, onu istediğine kavuştur der. Şayet cehennemden Allah'a sığınırsa, cehennem de, Ya Rabbi, onu ateşten muhafaza et diye dua ederler. Ümmetimden cennete ilk girenlerin yüzleri mehtaplı bir gecede görünen ay gibidir. Bunlardan sonra girenlerin yüzü gökte aydınlığı fazla olan yıldızlar gibidir. Bundan sonrakiler durumlarına göredir. Cennette büyük ve küçük abdest bozmak yoktur. Cennettekiler tükürmezler, balgam çıkarmazlar. Tarakları altındandır. Burdanlıklarında öt ağacı tüter. Terleri mis gibi kokar. Boyları hep bir hizadadır. Hepsinin boyu Adem Aleyhisselam'ın boyu gibidir.
Kim Allah'a şirk, ortak koşarsa Allahü Teala onu cehenneme atar. Her kim Allah'a şirk koşmadığı halde vefat ederse Allahü Teala onu cennetine sokar. Ubade bin Samit'in bildirdiği hadisi şerifte buyuruldu ki, kıyamet günü herkesin hesabı görüldükten, cennet ehli cennete ve cehennem ehli cehenneme yerleştirildikten sonra Allahü Teala meleklere cehennemden iki kişi çıkarıp getirmelerini emreder ve meleklerin getirdiği iki kişiye yerleriniz nasıldır diye sual eder. Onlar, Ya Rabbi, yerimizden daha zor yer yoktur derler. Allahü Teala, bunlar sizin işlediğiniz hataların bedelidir. Ben asla kimseye zulmetmem. Şimdi siz yerlerinize dönünüz buyurur. Bunun üzerine o iki kişiden birisi koşarak, diğeri de bir adım atıp geri dönerek yürürler. Allahü Teala meleklere bu kimselerin tekrar huzura getirilmesini emreder. Bunlar tekrar huzura getirilince Allahü Teala koşarak gidene böyle gitmesinin sebebini sorar. O kimse, Ya Rabbi, her şeyi daha iyi bilen sensin. Ben dünyada iken senin emirlerine uymakta gevşek davrandığım için cehennemi hak ettim. Emrine tekrar muhalefet etmemek için yerlerinize dönünüz emrinden sonra yerime gitmek için koşmaya başladım dedi. Allahü Teala ikinci kimseye de niçin bir adım atıp sonra geri dönüp bakardın diye sual eder. O kimse de, Ya Rabbi, sen her şeyi en iyi bilensin. Cehennemden çıkardıktan sonra tekrar cehenneme göndermezsin zannettim. Onun için her adımda dönüp dönüp baktım diye cevap verince Allahü Teala, ben kulumun zannettiği gibiyim. Bu iki kulumu da cennete götürün diye emreder ve her ikisi de cennete girer.